Arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynuyoruz. Güncelleme geldi. Bayağı oldu ama maalesef şu anda çekmek zorundayım güncellemeyi. Yani 8 gün oldu güncelleme geleli. Bir saniye. Arkadaşlar geldim. Bir güç küpü 10 saat doldurmadı arkadaşlar. Durum. Gaz aldım çünkü güçlendi falan, güçlendi mi diye bayağıdır oynamıyorum bir de. Güçlendi mi diye bakmaya yani bayağıdır oynamıyorum. Tara. Gel gel gel. Tamamdır. Abi abi. Abi hayır. Ah, öldüm ben. Öf. Güç küpü alacağım diye 5. oldum.
Buradayım.
Tamam, ne video çekiyorum da. Video çekiyorum da.
Güzel kişi derdim de. Kapıyı örtelim soyup gelmesin.
Oo, arkadaşlar bu yeniymiş. Bunu oynayacağız, tamam mı? Bunu oynadık ya. Şimdi o yeni gelen şeyi oynayacağız. Şimdi bir kez. Bekle. Merhaba, merhaba, merhaba. Zaten bunda Colt iyi oluyordu. Oluyor diye biliyorum. Colt iyi diye biliyorum yani. Bosslarda iyi yani. Bu boss'ta bilmiyorum da bosslarda iyi diye biliyorum Colt. Süper dolumu aldım. O. Hayır. Hayır. Çok güçlü. Çok güçlü. Çok güçlü arkadaşlar bu.
Ayım neredeyim?
Ay. Ana bu da gitti. Rip. Sen gittin rip. Tamam. Tamamdır. Şöyle. Efsanevi çıktı bana ilk kere bir kere.
Asık bari bari kırmızı kırmızı anahtar kırmızı sarı
Nöbet Labor 80'inde yani galiba efsanevinin şansı falan mı yükseldi diye düşünüyorum.
bari.
Hiç çıkmıyordu yani. Yoksa efsanevinin şansı mı yükseldi yoksa benim şansım mı yükseldi arkadaşlar?
Yani siz onu bilirsiniz. Yani yorumlarda yazın. Efsanevi çıkıyor durmadan bana. Neden? Oyunun başı süper %100 doldurur. Tam bu. Ha. Süperim. Aha, kaçamadım.
Süper kız.
Kaçamadım. Kaçamadım.
Süper kız. Şu. Süper kız.
O benim kardeşim değil bu arada. Kuzenim. Tamam. Şak. Abi çok güçlü bu boss. Neden acaba? Hayal etti zaten. Çok güçlü olacağını pek sanmıyorum. Hayalet sonuçta size biliyorsunuz. Herkes zaten Gus'un hayalet olduğunu biliyordur.
Yardım Süper kız.
Bilmeyen kalmadı.
Tamam diyorum.
Supercell herkese yaydı.
Ayağı yoktu. Yangın var.
Tamam, bir saniye.
Süper kız.
Hayaletlerin gücü başka olurmuş. O nereden duyduğumu hiç bilmiyorum.
Nerede yangın?
Ya sen de böyle böyle. Beni alacak mı? Ben bunu böyle böyle alırım. Böyle yaparsa alırım. Ay. Ben bunu böyle böyle yaparsa alırım. Alırım ben bunu. Asıl boss bu değil de neyse. Ben bunu alacağım.
Geldim.
Böyle böyle.
Ben uyuyacağım. Siyah uyuyormuş siyah. Siyah mami. Siyah.
Ben bunu alırım arkadaşlar. Ay. İyi hasar veriyor.
Ay düşüyor.
Allah, bu geldi. Geldi bu.
İşte ayağımız bitti.
Bu geldi. Şu boss gelmeseydi var ya, ben onu alırdım. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0 ama hadi ben saydım 0 oldu. Tamam.
Ben şu boss'a hasar veriyorum. Eğer bana inşallah dönmez. Yani. Ay! Ay! Tamam, sen ölürsün. Sen kolaysın da. Şu boss zor. Tamam. No problem. Sen kolaysın be. Ay. Yeniyorum Britente. Ne? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu arkadaşlar? Orada. Orada ne oldu gördü? Anladınız mı? Oyun bug'a mı girdi? Yoksa başka bir şey mi oldu?
Merhaba.
Neyse. Anlamadım.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Herkesin merhaba diyeceğim.
Hayır. Hayır gelme.
Merhaba.
Yine aynısı olacak. Hayır.
Merhaba.
Hayır. Daha basından 93'tü. Neyse. 10 dakika olunca arkadaşlar videoyu bırakacağım. Çünkü çok yorgunum. Sabahtan beri oyun oynuyorum.
Merhaba.
Merhaba. Sabahtan beri oyun oynuyorum da. Queen kardeşler. Hareket ederken
Merhaba.
Merhaba. Merhaba.
Abi.
Abim.
Koşturuyorduk ya.
Evet.
Yarış yapıyorduk ya. Yarış yapayım mı?
Evet. Dur bir dakika Lina. Zaten 10 dakika olunca videoyu bırakacağım. Arkadaşlar acelem var da.
Aa, düşüyor.
Acelem vardı. Şunla oyun oynamam lazım.
Düştü.
Ondan 10 dakika.
Arkadaşım.
Oo. Au.
Şöyle. Güm. 180 180 vuruyoruz. Zaten 10 dakikada bitmezse ben birazcık daha uzatırım. Bu bitecek. Bu ölür arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bu ölür. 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 Tamam mı?
Ayar mı?
Bir saniye. Ben sana demedim, video çekiyorum da arkadaşlar.
Tamam.
Güm. Şöyle.
Benim de arkadaşlarım var.
Süper Güm.
Ama atı koptu.
Ay hayır, bu olmadı işte. Bu hiç olmadı.
Gelecek. Şakaya çıktı bence. Abi.
Ay. <laughs> Ne yaptın?
Aa. Benim oyunum bitmedi ya.
Şöyle. Güm güm güm. Hayır, hayır. Güm. Güm, güm. Arkadaşlar 10 dakika oldu ama birazcık daha uzatacağım, ölmedim. Ay!
Ay! Korktum.
Ultisi ne işe yarıyor hiç anlamadım. Yeni gelmedi ama. Oynamıyorum hiç bu karakteri. Tamam, bu gitti. Bu gitti. Bu gitti, boss kaldı. Bu gitti arkadaşlar, aynen. Bu boss kaldı. Boss da çok zor. Boss çok zor ya. Ama elimden geldiği kadar yapacağım. Elimden geldiği kadar boss'u öldürmeye çalışacağım. 10 dakika geçti ama yani. Ben daha ölmedim. Ölünce videoyu bitireceğim. Ya veya kazanınca. Kazanınca videoyu bitirsem daha iyi olur. Şöyle. Şöyle. Güm güm. Güm ve güm. Tamam canım, bayağı az kaldı. 34 kaldı. Hop. Canı 34 kaldı. Ben de zor görüyorum. Kayıtın. Ah! Nereye gitti? Tek ben varım. Hayır. Gelme. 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 Gelme, gelme, gelme. Jeans. Tamam. Ya ama hile.
Güm güm. Ulti kullan da canı çok az ama çılgına döndü bu olsun. Birazcık zorlanacağız. Bayağı zorlanacağız hatta. Kaçtım. Tamamdır.
Abi.
Lina bir saniye. Bir dakika. Hemen hemen zaten yendik. Canı çok az. Tek attı. Tamam, aldık. Aldık aldık. Alırız. Alırız hadi. Hadi. Ya bir vuruşluk canı var. Bir vuruşluk canı var vur. Aynen aldık arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.